İstanbul Ataşehir Küçükbakkalköy'deki oyuncak pazarımız. Teşhir ürünleri ve oyuncak ve bebek arabaları, yedek parçalar, her şey var. İnanamayacağınız fiyatlarla. Helikopterler mesela, bakın helikopter parçaları. İşine yarayan alabilir. Çok uygun fiyatlara veriyoruz. 5 lira, 10 lira, 20 lira gibi rakamlara veriyoruz. Yedek parça ihtiyacı olan buradan tedarik edebilir. Bunlar çocuklarımız nasıl olsa kıracak diyenler için ya parçası eksik ya kırık. Bu tarzda oyuncaklar. Bakın burada helikopterler var. Bunlar çalışmıyor. Arızaları nedir bilmiyoruz. 10 liradan veriyoruz. Yerimiz Ataşehir'de. Merdivenköy yolu Caddesi No 29. Adres Küçükbakkalköy. Her şey var. Burada kumandalar. Oyuncaklar. Mesela burada body kit. 1/10 body kit. Bunların hepsi çok çok ucuz bir fiyatlara veriliyor. Burada. Kediler. Bunlar konuşan kedi. Dinozorlar. Evet. Hepinizi bekleriz.